Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Mutafifin süresi ayet on ikide kalmıştık arkadaşlar. on ikinci ayette alemlere Rabb olan Allah bizlere din gününü yalanlayan kimselerin, yani ceza gününü yalanlayan kimselerin, hesap gününü yalanlayan kimselerin, aşırı giden kimseler, hiçbir ölçü tanımayan kimseler ve günahkar kimseler olduğunu bizlere ferman buyurduktan sonra, bundan sonra Allah bedbahtların suçunu açıklayarak şöyle buyurur bizlere. İzâ tutla aleyhi âyâtuna kâle esâtirul evvelin. Bu tür kimselere bizim ayetlerimiz tilavet edildiği zaman, okunduğu zaman onlar bunlar evvelkilerin, daha öncekilerin masallarıdır derler. Bu zalimler. Siz bunları niye bize okuyorsunuz? Bunları niye bize söylüyorsunuz? Bize masal anlatmayın, hikaye anlatmayın. Bize ilimden, bilimden, işte bugün şundan söz edin, ekonomiden söz edin, şöyle deyin, böyle diyen zalimler. Kella, hayır hayır. Berra rane ala kulubihim ma kanu yeksibun. O asi, o aşırı giden kimse, o batıla dalan kimse, batılda, batılı da vazgeçsin. Kur'an öncekilerin hurefaları değil, aksine işlemiş oldukları günahları onların kalplerini örtmüş, gözlerini kör etmiş. Onların yapmış oldukları günahlar ve taşkınlıkları ne yapmıştır? Onların gözlerini perdelemiştir ve kalplerini kör, kör etmiştir. Müfessirler errane, kalp kararınca kadar onu örten günahlar demektir. Kella, yine hayır hayır. İnnem an rabbihim yemme idinle mahcubun. Yalanlayan kimseler, yani yalancılar sapıklık ve azgınlıktan vazgeçsinler. Çünkü ahirette onlar Allah'ı görmekten mahrum kalacaklardır. Onlar nasıl bu dünyada Allah'ı görmeyecek? Böyle Allah'ın kelamına karşı kör sağır kesilirlerse aynı şekilde olacaklardır. Onu görmeyeceklerdir. İmam Şafii bu ayet müminlerin aziz ve celil olan Allah'ı göreceklerine delili vardır. İmam Malik de düşmanların önlerine perde çekilip Allah'ı görmeyince dostlarına tecelli eder ve onlar Allah'ı görürler. ثُمَّ اِنَّهُمْ لَصَالُ الْجَحِيمِ. Sonra onlar Allah'ı görmekten mahrum olanlara ilave olarak mutlaka cehenneme gireceklerdir ve elem verici bir azaba düçar olacaklardır. Yani hem Allah'ı görmekten mahrum olacaklar hem de cehenneme gireceklerdir. ثُمَّ يُقَالُ هَذَا الَّذ۪ي كُنْتُمْ تُكَذِّبُونَ. Sonra kınama ve azarlama yoluyla cehennem bekçileri ona şöyle derler. Şöyle diyecekler. Şöyle derler. Bu dünyada yalanlamakta olduğunuz azaptır. Hani siz bu azap falan yoktur diyordunuz ya. Buyurun işte, var mıymış yok muymuş?
Sümme yukalu, sonra onlara denilir ki hâdâ lezî, işte şu, şu, şu an düçar olmuş olduğunuz şey kuntum tükezibun, sizin ötede beri yalanlamakta olduğunuz azaptır. Allah günahkarların durumunu anlattıktan sonra salih kimselerin hallerini anlatarak kella innel kitabel eb- kitabel ebrara lefi illiyin. Buradaki kella men ve engelleme edatıdır. Yani iş onların iddia ettiği gibi değildir. İş onların zannettiği, söyledikleri gibi değildir. Kötüler ile iyiler birbirine müsavi değillerdir, denk değillerdir. Aksine kötülerin amelleri siccinde, iyilerin ameli ise illiyundadır. Yani cennetin en yüksek yerinde şerefli ve yüce bir makamdır. İbn-i Cüzze illiyun kelimesi mübalağa, yani abartı kipidir. Abartı kalıbıdır. Bu kelime yükseklik manasına gelen el-uluv'den türemiştir. Cennetteki derecelerin yükselmesine sebep olduğu için onu ona bu isim verilmiştir. Ya da yüce ve yüksek bir yerde olduğu için ona bu ad verilmiştir. Ve ma edrake ma illiyun. İlliyunun ne olduğunu nerede bilirsin sen ve onu idrak edebilir misin? Onun yüceliğini, işte şerefini nereden bilebilirsin? Kitab-ı merkum yeşhedul mukarrabun. İyilerin amel defterlerinin yazıldığı bir kitaptır. İyilerin amelleri orada yazılır. O Allah'a yakın melekler ona şahittir. Müfessirler derler ki müminin ruhu alındığı zaman, kabzedildiği zaman ne olur? Göğe yükseltilir. Yerfa'u, göğe yükseltilir. Gök kapıları ona açılır. Melekler onu müjde ve neşeyle karşılarlar. Sonra onunla birlikte arşa çıkar. Onlara bir kağıt çıkarılır. Hesaptan ve azaptan kurtulmuşlardır yazısı yazılıp mühürlenir. Allah'ın mukarreb melekleri buna şahittir. İnnel ebrara lefin naim. Muhakkak ki bir sahibi olan kimseler naim cennetler içerisindedirler. Nimetler içerisindedirler. Alal eraiki yandurun. Değerli kumaş ve örtülerle süslenmiş, modeli o kadar harika olan kumaşlarla süslenmiş divanlar üzerinde Allah'ın kendileri için cennete hazırlamış olduğu çeşitli ikram ve nimetleri seyrederler. Tarifu fi vucuhum nezraten naim. Onları gördüğünde nimet içindeki içinde olduklarını ne yaparsın? Anlarsın. Çünkü yüzlerindeki sururda, aydınlıkta görürsün bunu. Yuskavne min rahiqin mahtum. Cennette ellerin kirletmedi saf ve temiz şaraptan veya şaraptan içerler. Rahiqin mahtum.
Hitamu misk. O şarabın sonu da ondan mis kokusu yayılır. Yani o şarap sahibi içtiği zaman dünyadaki gibi iğrenç kokan, aklı gideren, psikolojiyi bozan, insanın midesine, her bütün organına zarar verici şekilde değil. Hitamu misk. O içildiği zaman onda ne olur? Onda koku yayılır. Onun için ve fizalike tel yetenafisin mütenafisun. Artık yarışacak olan kimseler bunun için yarışsınlar. Koşacak olan kimseler bunun için koşsunlar. Yaşayacak olan kimseler bunun için yarışsınlar, yaşasınlar. Taberi teneffüs kelimesi insanların düşkünlük gösterdiği ve canlarını isteyip çektiği nefis şeyden alınmıştır. Yani bu nimeti elde etmek için yarışsınlar, nefesleri bunun için arzulasınlar. Ve mizacu min tesnim. O saf şarap yüce bir çeşmeden ne yapılır? Karıştırılır. O çeşme cennet ehlinin en kıymetli ve en yüce şarap olan tesnim adını alır. Allah daha sonra şöyle buyurur. Aynen yeşrabu bihal mukarrabun. O cennette bir çeşmedir. Ondan sadece mukarreb, yani yakın olan kimseler, yakın kılınmış olan kimseler, Allah'a yakın olan kimseler ne yaparlar? Onda istifade ederler. İbn-i Cüzze tesnim cennette bulunan bir çeşme adıdır. Onda sadece mukarreb kullar içerler. İtaatkarların, itaatkarların içeceği saf şarap ondan katılır. Bu da gösteriyor ki mukarreb kulların derecesi itaatkar kulların üstündedir. Şimdi itaatkar, muti olmak başka bir şey. İtaatkar bir de mukarreb olmak, Allah'a yakın olmak başka bir şey. Bunlar hepsi ayrı ayrıdırlar. Böyle tek düzey bir şey yok. Bu dünyada da böyledir. Görünürde insanlar hepsi aynıdırlar. İşte bir annede doğmuşlar, bir babada doğmuşlar, iki gözleri var, iki kulakları var, dişidirler, erkektirler, böyle görünür. Bu yüzden zaten insanlar çoğu yanılıyorlar, kafir oluyorlar dünyada, dünya tapıyorlar. Ama insanların anlayışları, kapasiteleri, becerileri, olaylara bakışları, iş becerileri farklı farklı. Ve Allah'ın tabi onlar için takdir etmiş olduğu şeyler. Dünyada kafasını kaşımaktan anlamayan bir adam dünyada elini böyle kaldırsa zengin olur. Diğer tarafta öyle ama diğer tarafta diyelim ki adam mahir sahibidir, maharet sahibidir. Tabir yerindeyse gittiği yerde deniz şey oluyor, kuruyor yani. Öyle değil mi ama? Bütün bunların hepsi insanların dediğim gibi takdir olunan şeylerle de yani insana takdir edilen şeylerdir. Şimdi bu sözümü dinleyen muhtemelen modernist, mealci, akılsız adamlar diyecekler aha bak bu kadercilik anlayışıdır. Kadercilik anlayışıyla falan bir alakası yok. Pratikte bir sürü örnekleri var bunun. Allah'ın kulları için takdir etmiş olduğu şeyler vardır. Yeryüzünde kulların mutlak olarak istediği her şeye sahip olma lüksleri yoktur.
Bu hayatta zaten terstir. Eğer böyle bir şey olursa dünyada herkes lider olmak istiyor. Ama dünyada iki yüz tane ülke varsa iki yüz tane ülkeyi iki yüz tane adam yönetiyor mesela diyelim. Niye herkes o zaman başkan olmuyor? Komünizm dediği gibi hepimiz baş olacağız. Devrim gerçekleştikten sonra da tarlaya devam edebilirsiniz. Baş olursak ne olacak? Kuyruklar falan nereye gidecek? O yüzden kuyruklar falan olacaklar. Bu ülkede olduğu gibi bugün birileri özgürlük adı altında işte falanca gruba, bevanca taifeye özgürlük vaat eden kimseler kusura bakmasınlar. Bu özgürlük dediğimiz şey ne zaman ki bunu söyleyen kimseler hedeflerine ulaştıkları zaman bu kendilerine özgür olacaklarını zanneden zavallılar sahip oldukları şeylerde de mahrum olacaklar da bunu da bilmiyorlar. Buna diyecek bir şeyimiz yok. Allah her şeyi görmekte. Allah iyilerin içine bulunduğu nimetleri anlattıktan sonra ardından müminleri teselli etmek, kalplerini kuvvetlendirmek için kötülerin akıbetini anlatarak şöyle buyuruyor. İnnellezine ecramu kânu minellezine âmenu yedhakûn. Yaratılışlarında günah işleme, isyan etme bulunan o suçlular dünyada müminlerle alay etmek için onlara gülerlerdi. Onlar müminlere gülerler. Ve izâ merruhum yetegâmezûn. Müminlere uğradıkları zaman, yani müminlerle karşılaştıkları zaman ne yaparlar o kafirler? Alay maksadıyla birbirlerine kaş göz işareti yaparlar. Aha şunlar, hele şunlar. Neymiş bunlar? Allah'ın kullarıymış. Hele şunlara bak. Bunlar cennete gidecekmiş de biz de cehenneme gidecekmişiz. Hey hey hey. Biz nerede, bunlar nerede? Ve izâ merru yetegâmezûn. Onlar müminlerle karşılaştıkları zaman veya uğradıkları zaman veya geçtikleri zaman böyle ki görürsünüz, onlar ne yaparlar? Gammazlarlar. Yani böyle kaş göz işareti yaparak küçümserler. Ve izan kalebu ile ehli munkalebu fakihin. Müşrikler geri dönüp evlerine, ailelerine dönerlerken de aynı şekilde müminlerden bahsedip onlarla alay etmekten zevk alırlar. Neşe içerisindedir. Ebu Hayyan müminleri hafife aldıkları için onlarla bahsetmek ve gülmekten zevk alırlardı. Ve izâ ra'ehum kâlu inne hâulâi leddâlun. Kafirler müminleri görünce şöyle derler. Şüphesiz bunlar Muhammed'e inandıkları özelde ve hayatta zevk alacak şeyleri bırak, bıraktıkları için sapıktılar. Allah onlara cevap olmak üzere ama ursile aleyhim hafizin. Oysa kafirler müminleri gözetleyici olarak göndermedi, göndermediler. Yani kafirler müminleri gözetleyici olarak e, göndermediler. Amellerini kontrol eden doğruluk veya sapıklarına şahitlik yapan kişiler olarak göndermiş değillerdir. Fel yevmellezine amenu minel kuffari yedhakun. Dünyada kafirler müminlere güldükleri gibi bugün kıyamet gününde de tam bir karşılık olsun diye müminler kafirlere güleceklerdir. Alal eraiki yandurun otuz beşinci ayet. Müminler inci ve yakuttan yapılmış olan divanlar, efendim söyleyeyim salıncaklar üzerindedirler. Kafirlere bakıp gülerler. Kurtubi cehennem ehli cehennemdeyken onlara çıkın denilir ve cehennem kapıları açılır. Kapıların açıldığını görünce çıkmak isteyerek kapılara yönelirler.
Müminler ise divanlarına kurulmuş olarak onlara bakarlar. Kafirler kapılara geldiklerinde kapılar yüzlerine kapatılır. İşte o zaman müminler onlara gülerler. Hel thuvibbel kuffaru ala ma kanu yefalun. Nasıl kafirler ahirette müminlere yaptıkları alay ve eğlencenin karşılığını aldılar mı? Yani tabii ki aldılar. Tabii ki aldılar. Her şey bu kadar nettir. Edebi sanatlar bölümünde birçok edebi sanatları kapsamakta bu süre. Şöyle özetleyebiliriz. Bir, veylün lil mutaffifin. Ölçü ve tartıda eksik yapanların vay haline. Vay onlara. Ayetteki veyl kelimesi nekir olarak getirilmesi, yani belirsiz olarak gelmesi olayın büyüklüğünü ve korkunçluğunu ifade eder. Yestevun, tam ölçerler, yaksirun, eksik yaparlar kelimeleri arasında tıbak vardır. Kella inne kitabe fuccar, fuccar. Kötülerin halini anlatan kitap, yani hayır kötülerin kitabı ayetle ilgili kulların halini anlatan kella inne kitabel ebrara, hayır iyilerin kitabı illiğindedir. Ayeti arasında mukabele sanatı vardır. Ve ma kema illiyun. İlliyun nedir? Nereden bilirsin? Nasıl idrak edersin? Ayeti iyi kulların mertebelerinin büyüklüğü ve yüceliğini ifade eder. Felyetenafisu, yarışsınla el mütenafisun, yarışanlar arasında cinas iştikak vardır. İnnel ebrara lefin naim alal eraki yendurun, muhakkak ki iyiler nimetler içerisinde koltukların üzerinde birbirlerine karşılıklı bakarlar. Tarifu fi ucum nedraten naim. Onların yüzlerindeki sururdan ve sevinçte tanırsın. Ayetlerinde takva sahibi müminlerin nitelikleri, özellikleri ve sahip oldukları nimetler anlatılarak itnap yapılmıştır. Hitam misk. Onun sonu misktir. Ayetinde teşbih-i beliğ vardır. Yani olağanüstü bir benzetme teşbih vardır. Yani güzel koku ve hoşlukta mis gibidir o, o şarap. Burada benzetme edatı, yani teşbih edatı ile e, benzetme yönü, yani veci şeb zikredilmeyerek <clears throat> teşbih bali olmuştur. Yef'alun, yeksibun, yendurun, yedhakun benzeri ayet sonlarına riayet için fasıla harfleri birbirine uygun düşmüştür. Allah'ın yardımıyla Mutafifin süresi nihayet ermiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.